Sağlam adam bulamadım da utancımdan yerin dibine girdim. Senin Hasan geldi aklıma. Hani genç irisi ya. Hasan'ı bir gösterelim mi?
İmam Efendi, de hele ne diyeceksen. Kumandanım, bu bacınız ayağınızın altına toprak olsun, yolunuza kurban olsun. Benim Hasan'ım daha bebe 16 yaşında, bıyığı bitmemiş. Siz bakmayın İmam Efendi'ye.
Ana! Ana sen nasıl konuşuyorsun öyle? Hem sen değil miydin yiğitlik kıllık değildir diye?
Kumandanım Hasan'ımı bana misafir eyle. Ben sonra size katsam olur mu?
İyi tamam, biz diğer köyleri dolaşırız, dönerken alırız Hasan'ı.
Oğul! O kumandanlarda saygıda kusur etme. Sana sütümü helal etme. Oh, oh.
Eledim eledim, önünü keledim. Aynalı beşikte yavrum.